Ve geçelim Covid gündemimize. Ee, artık kısıtlamalar, bizim bunlara olan riayetimiz e, sonrası yavaş yavaş vaka sayıları düşüyor. Bir, bir on beş Ocak tarihi ya da ocağın ortasından sonra e, bir, bir, bir dedikodu ya da bir şehir efsanesi de dolaşıyor. Ne o? on beş Ocak'tan sonra kısıtlamalar biraz daha kontrollü olarak azaltılabilir. E, kafe, restoranlar e, tekrar açılabilir. Yani eski normallerimize yavaş yavaş dönebiliriz. Sürü bağışıklığı artık gelişmiştir, olabilir diyenler var. Bunu fakat iki bilim insanı söylüyor. Daha doğrusu bir bilim insanı diyor ki olabilir. Yani olsa olur. Artık buna geçebiliriz. Profesör Doktor Kemalettin Aydın Habertürk ekranlarında diyor ki artık sürü bağışıklığı oluştu, normalleşmeyi konuşabiliriz diyor. Ee, İftihar Hoca ise, İftihar Köksal on beş Ocak'tan sonra normalleşmeyi tartışmak çok da doğru değil. Ama en azından bilim insanları açısından da e, evde kalmamız lazım. İşte on dört gün diyen vardı, şu kısıtlamalar biraz daha genişletilmeli diyen vardı. Bilim insanları açısından da bunun tartışılmaya açılması, e, hep başından beri söylediğimiz temizlik, maske, mesafeye olan riayetimiz sonrası bunu biz normalleşmeye hızlı mı gelecek, yavaş mı geleceği hep biz yapacağız. Ya bizim riayetimiz bunları sonucunu doğuracak diyorduk. En azından bunun tartışması bile güzel. Her iki isim de Habertürk ekranlarında bu konuyu değerlendirdi. Bakalım başka neler söylediler.
on beş Ocak'tan itibaren açılmanın konuşulabilir olmasının gerekli olduğunu düşünenlerdenim. Türkiye'nin kalabalık kentlerinde sürü bağışıklığının salgının hızını kesme düzeyine ulaştığına inananlardanım.
Ocak ayının ikinci yarısından itibaren kısıtlamalar kalkacak mı? Yeniden normalleşme süreci başlayacak mı? Kimi uzmanlar Türkiye'de sürü bağışıklığı oluştu, on beş Ocak'ta normalleşme konuşulabilir derken, kimileri de kısıtlamalar bir süre daha devam etmeli görüşünde.
Covid'i eve hapsedince dışarı çıkması biraz zorlaşıyor. Şu andaki gidişle bizim on beş Ocak'ta normalleşme sürecine girmemizi tartışmanın doğru olmadığını düşünüyorum.
Acıbadem Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor İftihar Köksal'la Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kemalettin Aydın konuyu Habertürk ekranlarında masaya yatırdı. Aydın, Türkiye'nin sürü bağışıklığına doğru gittiğini savundu.
Futbol takımları. Şimdi buralarda ben bir inceleme yaptığımda yüzde otuzun üzerinde e, test pozitifliği çıktı karşımıza. Bu kitlede bile bir neredeyse üçte birinin pozitif olduğu bir Türkiye'de isek o zaman İstanbul'da, Eminönü'nde, Taksim'de ya da bir minibüste otuz beş kişi çıkıyor ise bu yüzde otuz beşin üzerinde demektir. İngiltere'de hiçbir zaman toplu taşımada minibüsten otuz beş kişi çıkmaz. Türkiye'ye özgü davranışlarla onlar sürü bağışıklığı deyip olmadılar.
Biz kontrollü sosyal yaşam dedik, sürü bağışıklığına gidiyoruz.
Köksal ise yılbaşı kutlamalarını ve İngiltere'nin tam kapanma kararını hatırlattı.
Yine aileler bir araya geldiler, kutlamalar yapıldı. Bütün bunların e, yansımasını biz bu iki haftada göreceğiz. Biz on beş Ocak'ta ne yapacağımızı oturup onu konuşmamız lazım. Ama bugün hala İngiltere üçüncü kapanmayı konuşuyor. Hastalığı geçirmiş ama antijeni antikoru pozitif olmayan da ciddi bir kesim var. Antikorlar ne kadar süre kalacak? Bunların hepsi şimdilik bir muamma.